Merhabalar, Nuranın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, çıt çıt toka kaplamayı göstereceğim. Bunun için beş santimlik çıt çıt tokam var. Alize Cotton Gold ipim var. dört numara bir nokta altmış milime denk gelen tığım var. Hemen ipimi tığın üzerine sabitledim. Çıt çıt tokanın açılmayan kısmından başlıyoruz. Bakın hemen bu kısmından. Oraya sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. üç tane sık iğne dolduralım buraya. Bir, bir zaten sabitlemiştim. Bu iki oldu. Bu da üç. iki tane zincir çekiyorum. Hemen karşı tarafa yine sık iğne yöntemiyle geçişimizi yapıyoruz. Tokamız iki aşamadan oluşuyor. Alt sıra olduğu gibi sık iğne, üst sırada üç zincirden oluşan kirpiklerle ilerliyoruz. Çok çok basit. Ee, kanalımın videolar kısmında e, bakabilirsiniz. Örgü tokalarda üzerine objeler olan var. Bu alt kısmı, kaplama kısmını gösteriyorum sadece sizlere. Bu şekilde sade de kullanabilirsiniz. Daha fazla süsleyebilirsiniz de size kalmış. Sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Dur kızım. Bir taraftan kızımla ilgileniyorum. Alıştınız artık ablaları. Başa kadar geliyoruz. Baş kısmında açıyoruz. Ne kadar sıkı doldurursak o kadar güzel duracaktır. Arada boşluklar olmayacaktır. Ona çok dikkat ediyoruz. Sıkı doldurmazsak metal kısmı görünür ve hoş olmaz. Buradan da karşı tarafa geçiyorum ben. Üst kısmını yaparken kapanacak. Elimizle arka kısmından çekiştirerek de düzeltebiliriz sonrasında hafif açıklık varsa. Sayısı sık iğnenin önemli değil. Önemli olan e, boşluk kalmaması. Başa kadar dolduralım ve gelelim. Başa kadar doldurduk. İlk başladığımız sık iğnenin üzerine kaydırma yöntemiyle geçişimizi yapıyoruz. Hemen yandaki yine diğer sık iğnenin tepesine de kaydırma yöntemiyle yapıyorum. Ondan sonra zincirimizin üzerine sık iğne ile sabitliyoruz. Bir defa doladığımız, iki defa da çektiğimiz trabzanlar yapıyoruz o zincir boşluğunu daha güzel durması için. Kaç tane yapacağınız size kalmış. Ben dört tane yaptım. Sonrasında sık iğne ile zaten geçiş yapmıştık. Burayı da sık iğne ile iniyoruz aşağıya. Hemen yandaki sık iğnenin tepesine batıyorum yine sık iğne ile. üç tane zincir çekiyorum burada. Yandaki sık iğnenin yine tepesine sık iğne ile batıyoruz. Yine üç zincir çekiyoruz. Aralarda bir tane sık iğne atlıyoruz. Yandakine batıyoruz. Bu kadar basit ve gerçekten güzel oluyor. Çok cici oluyor. Hemen yandakine batıyorsunuz. Çok da trend gerçekten. Hani bir dünya para verip almaktansa kendiniz çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Başa kadar hemen o ya, buraya kadar yapalım. Tekrar gelin.
Videoyu çok uzatmamak açısından böyle ara ara hızlandırıyorum. Burada, e, arada hiç boşluk bırakmadan yine üç zincir çekerek bütün sık iğnelerin tepesine batıyorum. Tokalarımın uç kısımlarında daha güzel durduğunu düşünüyorum. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Sizler de denersiniz. Hangisi şekilde daha çok hoşunuza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Evet kuzucuğum, teyzelere selam verdi kızım yine. Bakın orada bir açılma oldu şu anda. Tığdan dolayı birazcık sıkı yapmışım ben orayı. Ama elimle çekiştirdiğim zaman kapanacaktır. Hiç boşluk bırakmıyorum. Sadece şeye dikkat edin. Hani boşluk bırakmamaya başladığınız iki tarafı eşit olsun. Sık iğnelerin eşit olmasına gerek yok. Ama zincirler çekerken nerede bir boşluk bırakmaya başladıysanız orada yine karşı tarafta bırakırsanız onun eşit olması önemli. O yüzden güzel duracaktır. Elimle çekiştiriyorum. Bakın arka tarafında da boşluk var. Arka tarafında boşluk olması, o metalin görünmesi hiçbir şey fark etmiyor. Kapanmasına gerek yok. Önemli olan ön kısmının görünmemesi. Onu da ben kamera arkasında düzelteceğim. Kamera altında çok başarılı olamadım açıkçası. Şimdi bir tane boşluk bırakıp üç zincirimi tekrar kirpiklerimi yapmaya devam ediyorum. Bir boşluk, hemen yandakine geçtim. Başa kadar yapıp gelelim. Diğer köşe kısmına geldik. Burada da yine üç zincir çekiyorum. Değişen hiçbir şey yok. Ee, hiç boşluk bırakmıyorum burada da. Boşluk bırakmadan hemen yandakine geçişini yapıyorum yine. Obje yaparsanız bu kısmı objeyi dikiyoruz zaten. Ama ben bunları objesiz kullanacağım. Sadece kaplama olayını göstermek istedim çünkü sizlere. İlk başladığımız sık iğneyi böyle ortalayın. Ortasından kaydırma yöntemiyle modelimi bitiriyorum. Bir zincir çektik her zamanki gibi ve ipimi kesiyorum. Buraya kadar videomu izleyen arkadaşlar kanalıma ücretsiz şekilde abone olursanız sevinirim. Yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Ee, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Yeni videolarda haberdar olmak için zil butonuna basın. Güzel günlerde yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.